Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sevgili dostlarım. Ee, beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün barış çiçeklerimle geldim karşınıza değerli takipçilerim. Ee, bunların bakımı, e, çoğaltımı nasıl oluyor sizinle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle bakalım beraber. Arkadaşlar burada iki çeşit var barış çiçeği. Şu gövdesi kalın olanlardan, böyle ağaç gibi, gövdesi gibi arkadaşlar. Şu yapraklı. Şunun bir ismi de yelken çiçeği. Çiçekleri falan güzel açmış. Her tarafı çiçek. Sevgili dostlarım. Bu biraz geç açıyor. Bu yeni yeni başlamış. Şuralardan çiçekler verecek inşallah. Bir tane burada var arkadaşlar. Bir tane şurada var. Ee, bir tane de şurada var. Dolmuşlar. Bunlar hep çıkacak inşallah. Değerli takipçilerim, ee, bunun bakımına gelelim. Aydınlık yer seviyor arkadaşlar. Bunların yeri aydınlık olması gerekiyor. Ee, fazla güneş olmasa da olur. Yeri yeter ki aydınlık olsun. Ee, gelişiyor. Şöyle ben e, göstereyim size. Şu perde arkasında gelen ışığı alıyor arkadaşlar. Yetiyor. Böyle bu kadar oldular. Yani gayet de güzel oldular. Sağlıkları yerinde. Havadar olması gerekiyor yerleri. Ee, değerli takipçilerim, toprağına gelelim. Hazır toprak koydum. Hazır e, torflu perlit karıştırdım. Yumurta kabuğu karıştırdım. Topraklarım o topraktan. Birazcık şöyle şu yapraklarının ucunda arkadaşlar sararma oldu. Ee, şöyle biraz suyunu geç verdim. Şu anda toprağı kurumuş. Suyu seviyor. Yani susuz bırakmamamız gerekiyor. Ben buna birazcık ihmal ettim. Ee, su vermedim. Yaprakların uçları sarardı arkadaşlar. Şunları da e, şu anaçtan aldım.
Şunları saksı değişimi yaparken değerli takipçilerim kökünden aldım. Köklüydü. Direktmen kökünden aldım. Şöyle saksılara koydum. Bunlar da gayet güzel geliştiler maşallah. Bir sıkıntıları yok. Şuradaki telgraf çiçeğim arkadaşlar. Büyük yapraklı telgraf çiçeği. Ahtapot çiçeği de diyorlar. Telgraf çiçeği de diyorlar. Bunu da yaklaşık bir ay oldu. Bunu ektim. Bu bende vardı. Geçen sene çok büyümüştü. Bayağı bir büyümüştü. Artık yani bir yerlere sığmıyordu. Bunu kestim. Birazcık dağıttım. Sağa sola verdim. Bir iki tane de öyle küçük çelikten aldım. Şu saksının içine koydum. O da bu kadar oldu. Bu çok azgın. Çabuk büyüyor. Bunda böyle yeri aydınlık. Bu fazla güneş sevmiyor arkadaşlar. Ya ben çiçeklerimin nasıl yerlerine koyduğumsa, nasıl yetiştiriyorumsa onu sizinle beraber paylaşıyorum. Ben bir gördüğünüz gibi böyle burada perde arkasındaki ışığı alıyorlar. Gayet sağlıkları yerinde. Şimdi suyunu vereceğim arkadaşlar. Susamış çiçeğimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şuna da verelim. Şuna da verelim. Bu biraz var bunun suyu. Bunların suyu var. Büyük çiçeğin suyu yoktu. Şuna da verelim. Bu da susamış. Şimdi başka bir şey vereceğim yine arkadaşlar. Bir kür vereceğim buna. Önce suyunu verdik. Şimdi de değerli takipçilerim şunu vereceğim. Bu tarçın arkadaşlar. Tarçını şöyle bir litrelik bir kavanozun içine bir tatlı kaşığı tarçın koydum. Onu hazırladım. Ee, tarçın arkadaşlar e, sineği, böceği e, yok ediyor arkadaşlar. E, olmasını engelliyor. E, çiçeklerimizin güzel gelişimine yardımcı oluyor arkadaşlar. Çiçek açmayanları açtırıyor. Köklerini arkadaşlar besliyor. Birçok faydaları var da sayamayacağım birçok faydaları var tarçının. Şimdi ben tarçını vereceğim arkadaşlar çiçeğimize. Bismillah. Artık yaz geldi arkadaşlar. Sinek, böcek olmasın diye şöyle bir saksılarımızın dibine içine verelim arkadaşlar.
Bismillah. Şuna da verelim. Tamamdır bu da. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar değerli dostlarım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Aboneler ücretsiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.